Mümin kardeşlerim, değerli kardeşlerim, aziz kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik ve mümin olduk ve bununla şeref duyuyor ve bununla Rabbimize gitmek istiyoruz ya, elhamdülillah. Şu dünyada göklerdeki yıldızdan yerdeki bir taş parçasına kadar, insandan hayvana kadar her şeyi Allah nasıl görün, nasıl düşünün emrettiyse öyle düşünmek zorundayız. Öbür türlü şizofrenik kaymalar yaşayan bir Müslümanlık içinde buluruz kendimizi. Sadece ölüleri Allah'ın rahmetine muhtaç görüp çocukları biz büyütüyoruz, doktorlar hastalıktan kurtarıyor yaparsak işte bu şizofrenik yapıdır. Yanlış düşünmüş oluruz. Bu sebeple hayatın tamamını Allah nasıl görün diyorsa o şekilde görmeye çalışacağız. Tıpkı ashab-ı kiram gibi %100 Allah'ın rızasını arayan nesil olacağız, şahıslar olacağız. Çok değerli mümin kardeşlerim, bacılarım, kardeşlerim, bu dünyada artık bunu da Allah nasıl görün dediyse öyle görmemiz lazım diyeceğimiz şeylerden birisi de bayramlarımızdır. Bizim iki bayramımız var. Bir, 30 gün Ramazan orucundan sonra Ramazan bayramımız, ondan 2 ay 10 gün sonra da kurbanlar kestiğimiz hacılarımızın Arafat'ta vakfe yapıp Mine'ye geldikleri Kurban bayramımız. Anlatacağım şeylerin özetini bir başlık olarak koydum. Dedim ki bayram da Allah'tandır. Ramazan'da oruç tutun kim emrettiyse 30. günden sonra bayram edin de o emretti. Allah'ın bayram dediği gün oruç tutmak bile haram. Neden? Çünkü bayram edin sözünü Allah buyurduktan sonra kul bayram etmeye ters duran bir iş olarak oruç tutarsa edebi aşmış olur. Edep dışı bir iş yapmış olur. Velev ki ibadet yapsın. Bayram da Allah'tandır. Oruç da Allah'tan olduğu gibi Bu hayat kardeşlerim, şu dünya hayatı, cenazelerle düğünlerin, acılarla tatlıların, iyiyle kötülerin, ibadetlerle günahların, büyüklerle küçüklerin, fakirlerle zenginlerin, her şeyin karma bulunduğu bir hayattır. Dolayısıyla fakr-ı zarurete rağmen, zenginliğin şımartmasına rağmen her halükarda oruç tuttuğumuz gibi şu hayatın önümüze çıkardığı ne olursa olsun, hangi şartta yaşarsak yaşasın, akrabalarımızdan biri hastanede bekliyor olsa bile, ülkemizin bir bölümünde savaş oluyor olsa bile, 30 gün Ramazan'dan sonra biz bayram etmeye mecburuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'sindeki hayat tarzı budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İyi bilsin Yahudiler ki bizim dinimiz neşenin de bulunduğu, huzurun bulunduğu bir dindir. Sadece namaz, sadece oruç İslamiyet'i anlatmıyor. İslamiyet'ten bir bölümünü anlatıyor. Bunun için kardeşlerim diyeceğiz ki oruç da Allah'tan emir, bayram da Allah'tan emirdir. Ama elbette orucu keyfimize göre tutmadığımız gibi, Allah'ın çizdiği çizgilerde oruç tuttuğumuz gibi bayramı da Allah'ın istediği gibi yapacağız. Bayram demek şeriatın çizgilerini aşmak demek değildir. Bayram demek haramların helal olması demek değildir. Bayramda biz kulluk sınırlarımızdan taşmadık ki bayram edeceğiz. Ama mümince, Müslümanca, ahireti unutmamış insanlar olarak bayram edeceğiz. Kısaca bir bayram gününü tasvir etmek istiyorum kardeşlerim. Biz evvela bayrama namazla başlarız. Abdestini tutacak kadar kendisine hakim çocuklardan itibaren yürüyüp camiye gidecekler kadar, yaşlılar kadar herkesin bayramını namazla başlatması lazım. Bayramı tekbirle heyecanlandırmamız lazım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evden bayram namazına doğru camiye çıkarken 10 defa, 100 defa yol ne kadarsa bu tekbirle çıkacağız. Zaten bayram namazı ve hutbesinde bu tekbirler söylenecek.
Eve gelirken tekrar Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyeceğiz. Yer, gök, ağaç, insan, hayvan bu tekbirin azametini hissedecek. Böylece Rabbimizin 30 gün oruç tuttuğumuz, haramlardan korunduğumuz, rızasını arayan işler yaptığımız için bizi mağfiret buyurmasını birilerinin alkışlarla, silah atarak, şımararak yaptığı kutlamalar gibi değil, yerle göğü birleştiren Allahu Ekber nidaları ile böylece başlatmış olacağız. Zikir ehli olduğumuz ortaya çıkacak. Sakın ha anne ve babamızdan uzak kalmış bir bayram yapmayacağız. Akrabamızı asla ve kata ihmal ettiğimiz bir bayram bizim bayramımız olmayacak. Ve kardeşlerim, bayram tebessümdür, güler yüzlülüktür. Dolayısıyla tebessüm edeceğiz, tebessüm ettireceğiz. Tebessüm edeceğiz, tebessüm ettireceğiz. Tebessüm edeceğiz, tebessüm ettireceğiz. Böylece Allah bizi mağfiret buyurup tebessüm ettirdiği gibi biz de içimize o tebessümü sindirmiş, başka bizim emrimiz altındakileri de tebessüm ettirmiş olacağız. Sıla-i Rahim'i takatımız kadar yerine getireceğiz. Arayacağız, aranınca dua edeceğiz. Affedeceğiz, af isteyeceğiz. Ama asla kendimizle çelişen bir iş olarak şunu yapmayacağız. Allah'tan af istiyoruz ama oğlumuz, kızımız, damadımız, gelinimiz özür dilemiş, önümüze diz çökmüş ve onu biz reddediyoruz. Bu çelişkidir, zıtlıktır. Allah'tan istediğini Allah'ın kuluna da vermeyi bileceksin. Biz kardeşimizin yüzüne gülmeyi, tebessüm etmeyi sadaka olarak öğrendik Peygamberimizden. Sadaka, sıradan komşum bir Müslüman için bu. Bunu akrabaya indirirsem, biraz daha yakına çocuklarıma, gelinlerime, damatlarıma indirirsem, hangi sadakadan, ne düzeyde bir sadakadan söz ettiğimiz anlaşılacak. Bayramın özellikle birinci günü yeme içme günüdür. Tebessüm etme günüdür. Hediye verme günüdür. Hediye alma günüdür. Asla tabii ki israf günü değildir. Asla tıbbın sakıncalı gördüğü şeyleri yiyip içme günü değildir. 30 gün açlık terbiyesi görmüş midelerimizi, bünyemizi çıldırtmanın da bir manası yoktur şüphesiz. İtidalli, dengeli. Çocuklarımızı elbette harçlık verip, hediye verip neşelendireceğiz. Ama dilenciye çevirmeyeceğiz çocuklarımızı. Hususi el öpme turlarına çıkarttırmayacağız. Sıla-i rahime ısınsınlar, akrabayı tanısınlar diye bahşiş verilecek, hediye verilecek çocuklarımıza. Çocuklarımıza kesinlikle Müslümanların çocukları olarak Müslümanların bayramlarında elbette kıyafetler alacağız. Ama kıyafetperest çocuk istemiyoruz. Taksitle değil, imkanımızla alırsak alacağız çocukların kıyafetini. Geçen bayram giydiği kıyafeti güzel yıkayıp, ütüleyip yenileyebiliriz. Her bayram yenilik alınacak diye bir şartımız yoktur. Bu israftır. İsraf Allah'ın sevmediği bir şeydir. İsrafçıyı da Allah sevmiyor. Ve kardeşlerim, muhakkak tebrikleşeceğiz. Sağlık şartlarımız uygunsa kucaklaşacağız. Elde öpebiliriz. Ama tebrikleşmemiz, sarılmamız, kucaklaşmamız, el öpmemiz Allah'ın haramlarından bir harama götürmeyecek bizi. Sağlık sorunu oluşturmayacak. Aksi takdirde kaş yaparken göz çıkarmış oluruz. Ve bayramın kutlu olsun sözü 30 gün oruç tutmuş insanın sözü değildir. Allah orucunuzu kabul buyursun. Affımızın işareti olan bayramımız mübarek olsun. Bunu söyleyeceğiz. Allah bu bayramların daha da güzellerine kavuşmayı çok uzun yıllar size de bize de nasip etsin diyeceğiz. Bir futbol takımının kupa kazanmasını kutlar gibi Ramazan'ın bayramını kutlayamayız. Fark var ikisi arasında. Biri göklerden inmiş müjdedir. Birisi stadyumlardan çıkmış bir çığlıktır. Biri kutlanabilir. Öbürünün bereketi, mübarekliği aranır. Böyle bileceğiz. Elbette farklıyız biz. Elbette biz teravihlerden, mukabelelerden, Kur'anlardan, oruçlardan ortaya çıkan bayramımızla statlardan, veya parkurlardan ortaya çıkan bayram arasında fark göreceğiz. Kompleks yapmaya gerek yok bunu. Zillete de gerek yok. Ve kardeşlerim, bu bayram demek, bizim için bayram demek, umut demektir. Tepeden tırnağa, kılcal damarlarımıza kadar umut dolmak ve umut doldurmak zorundayız. Diyeceğiz ki kendi kendimize, Allah ki bana mağfiretimi müjdeledi, beni günahlardan kurtardı, dünya benimdir artık. Bugün ben neşeyim demek zorundayız. Hayata bakışımız, dine bakışımız, insana bakışımız, yaşadığımız ülkeye bakışımız bu olmalıdır. Aksi takdirde bayramı, kavanozu dışarıdan yalar gibi, bal kavanozunu dışarıdan yalar gibi yalamış oluruz bayramı. Affetmek, affolmak, umut var olmak, umut vermek, neşeli olmak, tebessüm etmek Müslümanın bayramıdır. Bunu böyle bileceğiz, böyle bildireceğiz. Bu da bize bayramımızın ebedileşmesini getirecek. Ne demek bayramın ebedileşmesi? Ben 30 gün günahlarımdan sıyrılmayı Allah'ın yardımıyla becerdiğim için Allah bana bayram etme hakkı verdi. Ben bugün yeniden doğmuş gibiyim. Bugün ben masum bir çocuk gibiyim. Bugün ben tertemizim. Bu da beraberinde neşe getirecek, sevinç getirecek. Var ya kardeşlerim, çocuklara bayram ettirelim. Ettireceğiz inşallah. Aslını anlatarak, şeker göstererek değil. Biz bunun için bayram ediyoruz diye 5 yaşından itibaren çocuklara anlatmalıyız niye bayram ettiğimizi. Ve aziz kardeşlerim, biz de bayram günü olunca çocuklaşalım. Yeter artık. Dertler, kaoslar, umutsuzluklar, mutsuzluklar, aile kavgaları, kısır döngüler, kısır siyasi maceralar, uluslararası medyanın bizim zihnimizi doldurduğu algı sıkıntıları, hepsini bu bayram gününde çöpe atarım. Mutlu, huzurlu bir dünyaya bugün Bismillah deyip giriş yaparım. Bu beni en azından Kurban Bayramı'na kadar götürür. O gün de böyle bir neşelenirim. Bu hayat zaten bir gece, bir gündüz, bir ağlamak, bir gülmek, bir uçmak, bir sürünmek, bir ölmek, bir dirilmekten oluşmuyor mu? İşte Allah önümüze bahar gibi bir mevsim çıkardı.
Ramazan'dan sonra yeşertti bizi. Çiçek açtık. Elhamdülillah. Becerebildiğimiz kadar 5 ay, 10 ay bu yeşermişliğimizde kalırız. Allah da bize yardım eder. Melekleri çiçeklerimizi sular. Bir dahaki Ramazan'a daha iyi kavuşuruz. O Ramazan'dan sonraki bayrama bugünkünden daha iyi bir bayram şartlarında geliriz. Dünya tamamı volkan olsa, külleriyle maazallah şehirler, köyler işgal edilmiş olsa, benim ruhum değil midir mutluluğu hisseden? Ben mutluluğu hissediyor olduktan sonra dünyanın hangi mevsiminde olduğu önemli mi? Ben mutlu olamadıktan sonra dışarıda bayram davulu çalsa ne olur? Dışarı yağmur yağsa ne olur? Hayatın gerçeği bu kardeşlerim. Bayrama böyle bakalım. Bu bayramı biz yaşayalım. Allah da ne istediğimizi görüp ona göre bize yardım etsin. Ekşi surat, dökük surat bizim yüzümüz olmamalıdır. Eşler evlilik yıl dönümlerinde birbirlerine hediye alıyorlar ya. Emin olunuz kardeşlerim, evlilik yıl dönümünden 100 defa daha güzel bir yıl dönümüdür bu bayram dönümü. Böyle değerlendirelim. Kanatlanalım. Çocuklarımızı affedelim. Onlara yeni yeni yaşam tarzları geliştirelim. Ve asla ve kat'a Ramazan'daki kalitemizin en azından altına düşmeyelim dindarlığımızda, cömertliğimizde, insanlığımızda. İşte bayram bu. Böyle bayram hepimize mübarek olsun. Günümüz Allah'ın bize ikramı olan bayram günüdür. Bu ikramı becerip biz ömür sonuna kadar taşıyabilirsek nimetin şükrünü yapmış oluruz. Bu bayramı asık suratla, kahırla geçirenler, velev ki bir gün önce bir cenazeleri olmuş olsa bile bugünün hatırına biraz neşelenemeyenler, tıpkı sağlık nimetini değerlendiremeyenler gibidir. Tıpkı pişirdiği yemeği yiyemeyip çöpe atan gibidir. Nimet nankörüdür. Bayram da bir nimet kardeşlerim. Domates gibi, pirzola gibi, sağlığımız gibi o da Allah'tan. Değerlendiremediğimiz, neşelenemediğimiz her bayram yarın nankörü olduğumuz nimet olarak karşımıza konur. Çünkü bu da Allah'tandı. Hepimize mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.